Herkese merhabalar. Şehirde Arı sayfasına hoş geldiniz. Bugün yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi üç, beşinci kovanımızın genel durumunu kontrol edeceğiz. Kovanımızın dandikliğinden kaynaklı arı ürünleri gerçekleştiği için bir süredir arılarım çok agresif. Bundan dolayı da kovanımı arıcı kıyafetiyle açıyorum. Şimdi geçen haftaki yaptığımız kontrolde kovanda ana arı görmediğimiz için bir ana arı siparişi verdik ve bugün de kovanımıza ana arımızı yerleştireceğiz. Ama kovanı açarken şöyle bir sürprizle karşılaştık. Kovan çıtalarında arılar yok. Hatta ikinci kata kadar arı göremiyorum şu an. Bu da benim için büyük bir problem çünkü geçen hafta kovanda çok yoğun bir arı vardı. Şu an gördüğüm üzere tek tük arı var. Zaten şimdi videodan da göreceksiniz. Üçüncü kattaki çıtalar bal dolmuş ama gördüğünüz gibi arı yok. Hatta son çıtadan da sırlamaya başlamışlar. Bugün normalde üçüncü katın durumunu kontrol edip direkt ilk kata geçecektim ama şu an bir sıkıntı var. O yüzden ikinci katın da bir durumunu kontrol edeceğiz. Hatta kontrol etmeyeceğim. Direkt yukarıdan baktığımın üzerine burada da hiç arı yok. O yüzden direkt alt kata geçeceğim. Çünkü arılara ne olduğunu öğrenmemiz lazım. Gördüğünüz gibi arı yok kovanda. Yani sadece onuncu ve dokuzuncu çıtada bir arı var. Onun dışında arı yok. Sıkıntı şöyle, kovanın etrafında arı ölüleri de yok. Hani bir yağma olmuş olsa diyeceğim, ikinci ve üçüncü katta bal olmaz. Çünkü ikinci katta ciddi bir ağırlık var. Şimdi kovanda arı olmadığı için diğer katları hızlıca geçtim. Yapacak bir işlem yok çünkü arı olmadığı için. Şu an sadece arı ölümlerinin neden meydana geldiğini anlamamız gerekiyor. Yani gördüğünüz gibi kovanda hiç arı yok. İki çıtalık bir arı var. Zaten kovanımızda bir ana arı yoktu. Tahminimce şöyle bir şey oldu galiba. Civarda fındık ağaçları var. Eğer fındığa ilaç attılarsa ve oradan da polen geliyorsa, çünkü ilk katta polenli çıtalar var. Büyük ihtimal oradan bir polen geliyor ve arılarda polen geldiği için oraya yoğunlaştılar ve orada da bir ilaç atıldıysa giden arı geri gelmedi. Yani bunun başka bir açıklaması yok. Çünkü kovan oğul attı diyeceksiniz ama kovanda bir ana arı yok. O yüzden oğul atma gibi ihtimal yok kovanın. Diyelim ki kovanı beğenmediler, terk ettiler. Bunu daha önce yaparlardı ki giderken de zaten balın çoğunu götürürlerdi. Öyle bir şey de yok. Zaten arılar gitse kovanda bu kadar arı bile kalmaz. Kovanın önüne ve etrafına baktığımda ve kovanın içinde hiçbir şekilde bir tane bile ölü arı yok. O yüzden şimdi kovanın giriş deliklerini kapatacağım. Çünkü bölgeden nektar gelmediği için ne olur ne olmaz yağma olmasın diye kovanları kapatacağız. Kovanımıza bir yağma meydana gelmez çünkü kovanlarımızda bal var. Bütün kovanlarımız bal dolu. Büyük ihtimal bu arı ölümleri ilaçlardan dolayı kaynaklandı. Şimdi bu durumla karşılaştığımız için diğer kovanlarımda tek tek açıp bakacağım. Normalde bugün biraz yorgundum. Diğer kovanlarıma bakmayacaktım ama bu işten dolayı şimdi diğer kovanlarıma da bakacağım. Hatta şöyle yapacağım. Kovana yeni ana arıyı vereceğim ama kendimizi garantiye almak için dördüncü kovandan kapalı yavrulu çıta alıp beşinci kovana vereceğim. Böyle yapmaya karar verdim. Çünkü dördüncü kovanım da yoğun bir kovan. Popülasyonu gayet iyi. Buradan alacağım iki tane kapalı yavrulu çıta Kovana herhangi bir zarar vermeyeceği için böyle bir destek yapacağız. En azından şöyle düşünebiliriz. Zaten yakında bir bal sağımı yapacağız. Bazı kovanları bölmemiz gerekecek. Bunu da bir bölme yapıyormuş gibi düşünebiliriz. Eğer ana arı gelmeseydi kovan girişlerini kapatıp hasat yapana kadar kovanı bekletirdim ama şu an ana arı geldiği için ana arıyı da o kadar arıya emanet edemeyiz. Oraya bir kapalı yavrulu çıta vermemiz gerekiyor. O yüzden dördüncü kovandan iki tane kapalı yavrulu çıtayı alıyorum. Buradaki arıları silktikten sonra tamamını, bir tane bile arı kalmayacak şekilde çıtaları temizliyoruz ve yan kovana vereceğiz. Yan taraftan aldığım iki tane de boş peteği de buraya yumurta atması için kovana yerleştiriyorum. Şimdi dördüncü kovanla işimiz bitti. Buraya uçucu yağları da verdikten sonra bu kovanı kapatıp beşinci kovana geçeceğiz. Bu kovandan aldığımız çıtaları beşinci kovana yerleştireceğiz. Bunu yaparken de duvar çıtasıyla dokuzuncu sıraya koyacağım. Çünkü ana arıyı buraya yerleştireceğim. Arıların yoğunluğu çünkü bu tarafta. Arıların tamamı köşeye yoğunlaşsın diye özellikle de oraya bırakıyorum. Normalde bu katları kovandan almamız gerekiyor. Yani buraya bırakmamamız lazım. Çünkü arı yeterliliği yok. Hava sıcak olduğu için bir sıkıntı yaratmayacak ama normalde bunu yapmamamız lazım. Ama dediğim gibi şu an bal süzme makinemiz olmadığı için katları süzdükten sonra oradaki boş çıtaların çoğunu alacağım. Hatta çoğunu değil, tamamını alacağım. Sadece arının olduğu kadar çıta bırakacağız. Bir de buraya sürekli destek amaçlı diğer kovanlardan çıta alıp yerleştireceğiz. Beşinci kovanımızda da böyle bir talihsizlik olmuş. Yani canımı sıkmadım. Çünkü yapacak bir şey yok. Bizim elimizde olan bir şey değil bu. Bölgede de tarım yapan insanlar var. Tarım yaptıkları için de kendileri para kazandığı için de sizi düşünmezler. Arılarınızı da düşünmezler. O yüzden ben tarım arazilerinin olduğu yerde arıcılık yapmayı genelde sevmiyorum. Ama yapacak bir şey yok. Kısmetimizde böyle varmış bu sene. Diğer kovanlarımızda bir sıkıntı yok. Şansımıza diğer kovanlarımızda bir sıkıntı yok. Sadece bu kovanda sıkıntı oldu. En azından kendimi böyle bir temenni ettim. Diğer kovanlarıma bir sıkıntı olmadığı için. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Benim bu haftaki kontrollerim bu kadar. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Beni seyrettiğiniz için hepinize teşekkür ederim.